Yukarıda birim kareli kağıt üzerinde verilen koordinat sisteminde A üç beş noktasından yola çıkarak önce beş birim sola, daha sonra dokuz birim aşağı yönde ilerleyen karınca aşağıdaki noktalardan hangisine ulaşmış olur arkadaşlar? Bakıyoruz. üç beş noktamız arkadaşlar. Şöyle yazalım. üç x eksenini yani yataydaki ilerlemeyi sağa sola, beş de dikeydeki yani yukarı aşağı ilerlemeyi gösterir. beş birim sola ilerle, ilerlersek arkadaşlar x eksenindeki sayının beş azalması demektir. üçten beş azalırsa ne olur arkadaşlar? Eksi iki olur. Daha sonra dokuz birim aşağı diyor. dokuz birim aşağı demek azalmak demek. beşten de dokuz azaltırsak arkadaşlar, yani beşten dokuzu çıkarırsak eksi dört olur. O halde karıncanın ulaştığı nokta eksi ikiye eksi dört noktasıdır arkadaşlar. Cevabımız da C şıkkı olur.